Merhabalar. Van Su Tesisat yeni bir kaçak tespit işine daha geldik. Şu an bir kaçak yerindeyiz. Su kaçağımızın geldiği yer üst kattan bir bodrum katına iniyor. Yerdeki suları görüyorsunuz, hepsi yerden gelmiş. Şöyle size gösteriyorum. Şöyle bir bakın. Tavandan sular nasıl gelmiş. Görüyorsunuz. Tavanları görüyorsunuz. Her tarafta su var. Sular hepsi oradan gelmiş. Şimdi bodrum ne hale gelmiş. Şimdi geldik beraber kaçağımızın olduğu noktaya gidiyoruz. Daha önce de ev sahibimiz tesisatçı getirdiğini söyledi. Ve tesisatçı bir takım şeyleri yapıp evde su kaçağının olmadığını söylemiş.
Balkon bile hemen kesilmez. En az bir yıl gene sürüyor o balkon.
Şimdi
Yer su olduğu için anlıyor. Bazıları diyor işte abi musluğun arkasına kaçtı, tamam yaptım bitti. Parasını alıyor gidiyor. Artık ara da bu.
su kaçağımız evde de bu taraftaki duvarda kabarma neden olmuş. Kaçağımız banyoda. Musluğun altından noktasını belirledik. Şimdi kıracağız. Kaçağımız burada. Yerini bulduk. Şöyle dursun usta.
Tamam dur abi. Aha.
Tamam, şimdiden geçmiş olsun.